Merhaba arkadaşlar, ben, ben Utku. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar benim iPad'imin kılıfı haşat olmuştu. Ee, yeni bir iPad kılıfı aldık internetten. Ee, kargosu geldi. Bugün sizlerle birlikte onu açacağız. Hmm, iyi seyirler. Şöyle kutu geldi. Hmm, şuradan da açacakmışız, öyle diyor. Heh, şurası da varmış. Ne? Ha, şurası varmış. Ve o Aa, ve arkadaşlar buyurun. Yeni iPad kılıfım bu şekilde arkadaşlar. Kendisi çok hoş. Tabi bu şeffaf yok arkadaşlar. Yani buraya iPad gelecek. Hatta iki dakika durun. Eski iPad kılıfımı da getireyim. Eski, eski iPad kılıfım bu şekilde. Hmm, haşat bir durumda, bunu kimse almaz herhalde. Bakın yani öldü. Evet arkadaşlar. Ee, böyle işte. Bence çok hoş bir kılıf. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videolarımı beğen... Beğen... Ne? He tamam. Videolarımı beğenmeyi e, ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.